Arkadaşlar sorumuz hem EKS sınavı yani Eğitim Kurumları Yönetici Seçme Sınavı, müdür ve müdür yardımcılığı sınavı için hem de AGS için örnek bir soru. Değer öğretim yaklaşımlarından bir soru. Sorumuz ne diyor? Göreve yeni başlayan Merve öğretmen var. Merve öğretmen diyor ki ben öğrencilerime değerleri öğretirken onları daha çok ikilemde bırakacak örneklerden yararlanırım. Yani onlara verdiğim örneklerin çözümünde orta bir yol yoktur. Yani siyah, beyaz, doğru, yanlış, cennet, cehennem gibi öğrenciyi arafta bıraktığımız o tartışmalı ikilemleri öğrencilerin kendi içerisinde, sınıf içerisinde tartışarak çözüm yolu bulmalarına dayalı değer öğretim yaklaşımı ahlaki muhakemedir. Mahkeme, muhakeme, mahkemelerde bir eşit kollu terazi olur ya, arada bırakacağız. Hangisi daha ağır basıyor ona göre öğrenci karar verecek. Sorumuzun cevabı ahlaki muhakeme. Ama seçeneklere birer cümle söyleyelim. Telkin etme, değer telkini nedir? Çocuk değerleri anlayamaz. Biz onlara değerleri söyleriz. Evladım bunu yap, bunu yapma. Doğrudan değer öğretimidir, empoze etmektir. Diğer adı da değer telkinidir. B seçeneği örtük program. Biz çoğu zaman yazılı olmayan davranışlarımızda, sözlerimizde öğrencilere bazı değerleri öğretiriz. Gözlem ve taklitle nasıl söyleyelim? İnformal yolla, örtük yollarla değer öğretimi yapılabilir. Üçüncü seçeneğimiz değer analizinde derse getirdiğimiz örnek olayları, problemleri öğrenci çözerek değerleri adı üstünde analiz edecek. Duyguyu, düşünceyi, mantığı işin içine katarak en kapsamlı değer öğretim yaklaşımıdır. Değer açıklama ise öğrenci değerleri anlayamaz. Değerleri ona söylemeyeceğiz, telkin etmeyeceğiz. Seçenekler sunacağız. Öğrenci bunlardan bir tanesini seçecek. Niye onu seçtiğini açıklayacak. Bu şekilde değerler öğretilecek. İkilem varsa, iki uç varsa burası ne olacak? Ahlaki muhakeme, mahkemeden aklında kalsın. Özellikle DİKAP alan, sosyal tarih alan için önemlidir. EKS için önemlidir. AGS için önemlidir. Burada kalın, bura çok önemlidir.